Bugün Rubik küpler hakkındaki düşüncelerim çekiyorum. Bir Rubik küp dağımız var şurada. Ve en sevdiğim küp ve direkt buraya. <laughs> Ailem F B I ajanı gibi içeriye dalıyordu onunla. <laughs> Neyse. Ee, küçükken bir aralar ben yani eskiden bir sürü her e, küp gördüğümde onu almak istemiştim. Ama küp dediğim yani üç çarpı üç küp. Bu da yıkılabilir. Tam üçgen olanı koy. Üçgen olan biraz kare değil. Ama bunun iyi bir küp değildi. Kötüydü. Eskiden aldıklarımın hepsi. Ve yine de küp olduğu için o küpleri çok severim. Ve onları hep almak istemiştim. Ve bir kere ailem her defasında bana küpler alırdı. Küpler değil sadece üç çarpı yüz. Ve bir gün bir dükkanda dört çarpı dört küpünü gördüm. Ve birbirini seven kişiler gibi direkt aşık oldum o küpe. Çünkü e, üç çarpı yüzden başka küp görmüştüm. Yuppi. Alabiliriz. Bizim aile para kesmediği için ben bütün ailemle her birinden e, bir lira, bir manat Azerbaycan'dayız. Türkçe danışıram ya. Türk manatı diyeceğim sanmıyorum. E, bir manat alıp on dört manatı verip burada gördüğünüz dört çarpı dört Rubik küpünü aldım. O zaman o Rubik küpü e, çok sevmiştim. Ama hiçbirini tapa çözemeyince direkt küpler tozlu raflar arasına kaldırıldı. Ve e, birkaç yıl onu hiç kimse bulmadı. Ta ki bir gün ben e, kulaklığımı ararken bu küpleri bulacağım. E, şuradaki dolabın üzerinde, siz görmüyorsunuz tabii ki. Şurada. O dolabın üzerinde, televizyon diğer tarafında. Neyse, e, oradaki dolapta kulaklıklarımı ararken birden bu küpleri buldum. üç çarpı üç ve dört çarpı dört. Ee, evet. Ve bu küpleri bulduğumda oh my gosh, yıllar sonra yeni bir küp, yani eski küpleri yani neredeyse unutmuştum ve onları bulduğumda cidden çok sevindim.
Ve onları hemen çözmek istedim. Küçükken birkaç kere bunları çözemeyince sinir krizi geçirip YouTube videoları nasıl çözülür videoları izlemeye başlamıştım ama o zamanlar hiçbir şey anlamamıştım. Babamla bu video, ya atamla videoları izliyordum. Ama hepsine başa düşmemiştim. Çünkü o zaman daha küçüktüm. Ama bu ne? Turan direşmesiyle <laughs> kendisini videoya aldık. Karşınızda Siyah Turan. Açıklamaya bunun linkini unutmazsam bırakırım.
Yusuf. İki kanalımınkini de koy.
Lan sen diğer kanalın var ya. Bir tane Turan ciclemedi seni.
Koy. Koy. Videodan sonra.
Lan çık git lan. Çık git. Yeter. Arkadaşlar bir dakika. Allah'ım sana şükürler olsun. Ortalıkta sadece ben kaldım. He. Hmm. Neden danışırdık? Ve küplerimi buldum ve artık dedim ki ben o küpleri çözmem lazım yoksa yani sıkıntımdan patlarım. Küçükken dediğim gibi az önce yani bayağı küp, yani atamla bir yerde küp videosuna bak, yani izleyip nasıl çözülür yapamadıklarım oldu. Çünkü çocuktum. Ama artık kendime güvendiğim için bu küp artık çöze, çözebiliyorum. Ve bunu da. Ama küpün parçası mı çevrilmiş ne? Hem bunun gibi kolay parçası da çıkmıyor bunun. O yüzden bu küp sonuna kadar çözülmüyor bu dört çarpı dört. Ee, ama onu çözemedik. Ve artık o küpler o kadar bağlanmıştım ki. Küpler benim canımdı. Ve sonralardan fark ettik ki doğum günü yakınlaşıyor. Ne isteyeyim ne isteyeyim diyordum. Aha. Küp istedim. Ne istedim? Bir bunu istedim. Bir de bunu. <laughs> Bir de bunu istedim. Bu küp çok kaygan lan. Bu nasıl dönüş? Ve e, geldi. Küp videosunu izleyenler bilir. <clears throat> Sadece bu iki küp gelmedi. Dört tane. E, ve karşınızda bir, iki, üç ve dört. Küpün dönüşlerini biraz garip. Bunu ve artık bir tanesini çözebiliyorum. Bakın.
Nasıl çözülürü yapmamı istiyorsanız like atın. Ve abone olun tabii ki. Abone olmak cidden başta geliyor. Sonra da yani isterseniz like atabilirsiniz. Çünkü bir iki tane <laughs> like alıyorum. Başka almıyorum. Ama izlenmeler iyi durumda. İyi durumda derken diğer YouTuber'lar gibi on beş bin izlenme yapar mıyız lan bunu? Yok, üç izlenme. <laughs> üç değil de yani kırk falan izlenme bazı videolarım cidden bayağı oluyor. En çok video izlenme rekorum short videolarda dört yüz dokuz. Şimdi niye o videonun o kadar fazla izlendiğini hiç anlayamıyorum. Ve videolarda ise altmış. Bu kadar. Benim küp serüvenim bu kadardı. Hmm. Kendi eğer küp yapmayı, küp çözmeyi seviyorsanız kendi küp serüveniniz hakkında video çekip kanalınızda paylaşabilirsiniz. Video fikri beleşten. Bu küp de çok garip. Yani söylemeden geçemem bunu abi. Nasıl dönüş? Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.